Bu videoyu hemen kaydet ama sadece izlemek için değil, bir zaman kapsülü olarak. Şimdi sana burcunun bu yılki en büyük kehanetini açıklayacağım ve sonra bu kaydettiğin videoya geri dön ve yoruma gerçekleşti yaz. Kendine ve evrene bir kanıt bırak. Gelecekteki sen bugünkü sana teşekkür edecek. Zaman kapsülün başlatmak için videoyu kaydet. Hazırım yaz ve videoyu sonuna kadar izle. Ateş grubu Koç. Sevgili Koç, bu yıl senin için kariyer zirvesi yılı olacak. Aylardır verdiğin emekler, yaptığın fedakarlıklar nihayet görülüyor. Öyle bir terfi veya iş teklifi kapını çalacak ki tüm oyunun kuralları değişecek. Kehanetin şu: cesaret edip o liderlik koltuğuna oturduğunda finansal gücün de katlanarak artacak. Sakın geri adım atma. Aslan, sevgili aslan, spot ışıkları üzerine çevriliyor. Bu yıl senin için ilahi aşk ve popülerlik yılı. Eğer yalnızsan karşına çıkacak kişi aklını başından alacak ve ruh eşin olduğunu hissedeceksin. Eğer bir ilişkin varsa bu ilişki bir sonraki seviyeye taşınıyor. Kehanetin şu: sahneye çıkmaktan korkma. Sosyal çevren genişleyecek ve karizmanla herkesi büyüleyeceksin. Yay, sevgili yay, pasaportunu hazırla. Bu yıl senin için ufukları genişletme yılı. Bu bir seyahat, bir eğitim veya hayat felsefeni tamamen değiştirecek bir öğreti olabilir. Rutinlerin sıkıcılığından kurtuluyorsun. Kehanetin şu: konfor alanının dışına attığın ilk adım sana hayal bile edemeyeceğin maceraların ve fırsatların kapısını açacak. Toprak grubu, boğa, sevgili boğa, cüzdanını hazırla. Bu yıl senin için maddi bolluk ve güven yılı. Geçmişte yaptığın yatırımların, birikimlerin meyvesini toplama zamanı. Elini attığın iş berekete dönüşecek. Kehanetin şu: para sana akarken onu sadece harcamak yerine geleceğini garanti altına alacak akıllı bir yatırıma dönüştür. Bu hayatının finansal temelini atacak. Başak, sevgili Başak, o mükemmeliyetçi ruhun sonunda ödüllendiriliyor. Bu yıl senin için sağlık ve düzen devrimi yılı. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak kendini yenileyeceğin bir döneme giriyorsun. Kötü alışkanlıkları bırakma, yeni bir beslenme düzenine geçmek için evren sana destek oluyor. Kehanetin şu: hayatındaki o küçük detayları değiştirdiğinde hayatının tamamı mucizevi bir şekilde iyileşecek. Oğlak, sevgili Oğlak, zirveye tırmanışın hızlanıyor. Bu yıl senin için kalıcı başarı ve statü yılı. Sabrın ve disiplininle inşa ettiğin o yapı artık herkes tarafından görülecek. Toplumdaki saygınlığın artıyor. Kehanetin şu: sana sunulacak o büyük sorumluluğu kabul ettiğin an sadece bir iş başarmış olmayacaksın, bir miras bırakacaksın. Hava grubu, ikizler, sevgili ikizler, kelimelerin hiç bu kadar güçlü olmamış. Bu yıl senin için iletişim ve anlaşmalar yılı. Fikirlerinle insanları etkileyecek, önemli sözleşmelere imza atacak ve belki de bir kitap yazacak veya bir projeye başlayacaksın. Kehanetin şu: söylemekten çekindiğin o şeyi söylediğinde kilitli sandığın bütün kapılar bir bir açılacak. Terazi, sevgili terazi, kalbinin ve mantığının o mükemmel dengesini buluyorsun. Bu yıl senin için gerçek ortaklıklar yılı. Bu romantik bir ilişki de olabilir, sağlam bir iş ortaklığı da. Hayatına girecek insanlar seni yukarı taşıyacak. Kehanetin şu: adaleti kendin içinde aramaya başladığında hayatına denge ve huzur gelecek. Kova, sevgili Kova, dünyayı değiştirme zamanı. Bu yıl senin için toplumsal etki ve inovasyon yılı. Farklı ve orijinal fikirlerin bir grup veya topluluk tarafından benimsenecek.
Teknolojiyi veya sosyal medyayı kullanarak sesini duyuracaksın. Kehanetin şu: bireysel hareket etmek yerine senin gibi düşünen insanlarla bir araya geldiğinde yaratacağın etki çığ gibi büyüyecek. Su grubu, yengeç, sevgili yengeç, kabuğundan çıkma zamanı. Bu yıl senin için duygusal şifa ve yuva yılı. Geçmişin kırgınlıklarını geride bırakıyor, ailene ve sevdiklerine daha sıkı sarılıyor. Evin senin en güvenli limanın olacak. Kehanetin şu: başkalarını iyileştirmeden önce kendine şefkat gösterdiğinde en büyük duygusal gücüne kavuşacaksın. Akrep, sevgili akrep, küllerinden yeniden doğuyor. Bu yıl senin için dönüşüm ve gizli güç yılı. Hayatında artık sana hizmet etmeyen her şeyi, bir ilişki, bir iş, bir alışkanlık geride bırak. Bu süreç biraz zorlayıcı olabilir ama sonuç muhteşem olur. Kehanetin şu: en büyük korkunla yüzleştiğin an en büyük gücünü keşfedeceksin. Balık, sevgili balık, hayallerinle gerçeklik arasındaki perde kalkıyor. Bu yıl senin için yaratıcılık ve ruhsal uyanış yılı. Sezgilerin o kadar güçlenecek ki adeta geleceği hissedeceksin. Sanatsal yeteneklerin zirve yapacak. Kehanetin şu: hayal dünyanda yarattığın o güzellikleri gerçek dünyaya dökmeye başladığında hem ruhunu hem de cüzdanını doyuracaksın. Peki senin burcun ne ve bu kehanetler sana neler hissettirdi? En çok hangi konuda heyecanlandın? Yorumlarda hemen burcunu ve düşüncelerini benimle paylaş. Bütün yorumları okumak için sabırsızlanıyorum. Bu kader yolculuğunda bana katıldığın için teşekkür ederim. Bu tarz rehber videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve bu videoyu beğenmeyi sakın unutma. Kim bilir, belki bir sonraki videoda senin yorumundan ilham alırım.